Bayramdan sonra bir duraklama dönemi var pazarcılar, pazar çarşamba pazarında. Bu Burgaz'da bazı temaslarda bulundunuz galiba geçen ay. Hem pazarı kısaca değerlendirin hem de Burgaz'daki temaslarda neler konuşuldu? Hani Kırklareli pazarcısını neler bekliyor?
Bizler Kırklareli'ndeki aşağı yukarı takribi 50 ile 100 arasında bir esnafımız Edirne'nin Ulus Pazarı'na gidiyor. Cuma günü kurulan bir Ulus Pazarı var. Özel bir pazar. Ve bu özel pazardaki arkadaşlarla oradaki yönetimle istişarelerimiz sonucunda oraya çok yoğun bir şekilde Yunanistan'dan ve Bulgaristan'dan bir müşteri akışı var. Ciddi bir alışveriş var o pazarda. Biz de o pazarın aynısını oradaki formülü Kırklareli pazarına nasıl uygularızı araştırmak maksadıyla 3 oldu, 4 oldu, 5 oldu bir Bulgaristan'a gidiyoruz. Fakat bu sefer Allah'ın izniyle bir neticeye ulaştık inşallah.